Selamlar herkese. İzmir Enternasyonel Fuarı'ndayız. Alsancak'ın Kahramanlar bölgesinde bulunan e, İzmir'in en meşhur yeri diyebileceğimiz bir yerdir İzmir Fuarı. E, şu an bulunduğumuz yer eskiden Rumların, Yahudilerin yaşadığı bir yermiş.
Hı.
Burası evlerin olduğu e, bir alanmış. Savaş zamanında burayı yakıp gitmişler. E, yakıp gidince demişler ki burayı biz yıkalım, boşaltalım ve burayı bir kültür park olarak düzenleyelim. O zamandan beri Kültür Park İzmir Enternasyonel Fuarı olarak fuarların düzenlendiği, çeşitli firmaların buraya ürünlerini tanıtmak için senede geldiği bir yer olarak biliniyordu. Burada gazinolarda çeşitli sanatçılar gelirdi. Burada da gazinolar vardı.
Evet.
İzmir halkı için simge yerlerden biri. Bu şu an bulunduğumuz yerde bu eski hayvanat bahçesi tarafındayız, değil mi Erkan Bey?
Evet. Hı hı.
Eski hayvanat bahçesi. Burayı yıktılar sağ olsunlar. Allah razı olsun. Çünkü gerçekten hayvanların hapsedilmesine ben dayanamıyorum.
Rahat edemedikleri bir yerdi.
Değil mi? Yani görüyorduk.
Serbest değillerdi.
Ben sık ziyaretçilerden biriydim.
Hı hı.
Gelirdim, onlarla dertleşirdim. Onların sorunlarını, onları tek tek tanımaya çalışırdım. Gerçekten her, her hayvanın bir karakteri var. Ee, duygusal insanlarız. Duygusallığı seviyoruz.
Kesinlikle.
Arkamızda İsmet İnönü Kültür Sanat Merkezi var. Şu tarafımızda İzmir Açık Hava e, Tiyatrosu var ki orada bir sürü konserler falan düzenlenir.
Hı hı.
O kapalı yerde de İsmet İnönü'de de düzenlenir. Şu tarafta Luna Park var yine Hayvanat Bahçesi tarafında. Daha arka tarafta Kuğulu Park var. Bunlar hala aktif yerler.
Hı hı.
Hala işliyor. Ee, İzmir'e, Gaziemir'e bir fuar alanı açıldı, artık fuarlar orada yapılıyor.
Evet.
Senede bir sefere burada da yapılıyor gene yine ama o e, eski fuarların tadı kalmadı sanki. Ne düşünüyorsun?
Kesinlikle. Yani bunu İzmir halkına kime sorarsanız sorun. E, fuarın eski tadı yok deniyor. Ama yine de hala daha insanların e, bu yeşillik alanda e, böyle çocuklarıyla gelip e, park alanlarında e, oturup e, ruhunu dinlendirdiği bir yer hala şimdi şu an.
Yani bu çok büyük bir eksiklik. Hiçbir yerde görülmüyor. Yani e, böyle park alanları, bahçeler e, nadir yerlerde var. Aslında her semtte bu tarz yerler olması gerekiyor. Aile çay bahçeleri, e, kendi çayını alıp termosa gelebileceğin yerler.
Azaldı. Hı hı.
Orada da satılıyor. Oradan da alabileceğin ama şey böyle yerler olması gerekiyor. E, şu tarafımız da veterinerlik galiba bildiğim kadarıyla.
Evet.
Hemen e, veterinerlik.
Hı hı.
Güzel. E, Konuşuyorduk. İslam'da duygusallıktan ve şeylikten bahsediyordun.
Evet.
Ee, iki Muhammed dedin sanırım. Orada ben dedim dur ki bir video yapalım.
Aynen.
Bize biraz açar mısın şu an?
Yani aslında yine böyle asbel dediğimiz videolarda dertleşerek ve sohbet ederek biz konuşuyoruz.
Evet evet aynen aynen. Sohbeti ediyoruz şu an. Bir şey yok.
Ee, yani İslamiyet'te duygusallığın yeri nedir? Ee, maalesef ki e, insanlarımızda bu çok fazla ileri boyuta e, gitmeye başladı. E, ve öyle bir hal aldı ki e, ben iki Muhammed diye e, böyle bir hikaye anlatmaya başlamıştım. E, birincisi şöyle ki e, bir gün Hazreti Muhammed yolda yürüyor. Yolda yürürken e, bir ağaç görüyor, elma ağacı. Diyor ki ya bu elma ağacı kimin? Kime ait bu? E, diyorlar ki sahibi şurada. Sahibini buluyorlar ve sahibi geliyor. Ya diyor ki canım çekti diyor, hani bir tane koparabilir miyim? E, tabii diyor, buyurun diyor, koparabilirsiniz. Fakat e, çok yüksek, nasıl koparacak? Diyor ki e, sahibi buyurun, merdiven veriyor. Merdivene çıkıyor ve merdivene çıktıktan sonra elmayı koparıyor, yıkıyor ve yiyor. Teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyor ve yoluna devam ediyor.
Görünen de e, bir insan bir elma bahçesinden geçerken bir elma çekmiş canı. Sahibinden de izin almış. Merdiven koymuş, koparmış ve yemiş. Güzel bir hikaye.
Evet.
Hayatın doğal akışında hepimizin başına gelebilecek bir hikaye.
Beşer bir Resul.
Evet.
Olabilecek bir şey. Ama maalesef ki e, duygusallık o boyuta gelmiş ki halkımız şunu seviyor maalesef. İnsanlarımız şunu seviyor.
Hikayenin ikinci bölümü.
İkinci versiyonu. Evet.
Yani hikaye aslında ilk anlattığınız gibi yaşandı değil mi mesela yani?
Evet. Normal hali bu. Olması gereken bu.
Normal hali bu. Şimdi halk nasıl istiyor ve nasıl çevriliyor?
Nasıl istiyor? Nasıl duygusallaşmış? Bir gün Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yolda yürürken kurumuş bir ağaç görür. Ve şu ağaç keşke bir elma ağacı olsaydı der ve ağaç o anda yeşerir. Ve Resulullah yetişemeyeceği için ağacın dalı sarkar, ağzının önüne kadar gelir. Ve ağaç dile gelir. Şöyle der: buyur ya Resulullah. Resulullah o elmayı oradan koparır ve tekrardan yeniden orada bir elma oluşur. Halkımız maalesef böyle e, duygusal, e, böyle e, kelimeyi bulamadım tam olarak.
Romantik diyor İsrafil Balcı Hoca. Buradan selam olsun. Ee, bunlar diyor romantik yorumlar.
Evet, yani Yani olması yani
Saçma diyeceğim diyorsun, karşılamayacak.
olmayacak.
Evet.
Ee, yani
Abartı hikayeler.
abartı hikayeleri maalesef toplumumuz seviyor. Ve bunun gibi ben e, inanır mısınız belki on tane yirmi tane hikaye anlatabilirim. Ve insanlara bu e, işte Erkan Hoca da ne kadar çok hikaye biliyor, ne kadar çok şey biliyor dedirtebilirim. Yani ve insanları anlattığım hikayelerle e, gözyaşlarına boğabilirim.
Güzel olur diyorsun yani. Kütük ağlıyordu.
Fakat ama gerçekten de Kur'an'ın bize vermiş olduğu Resul Peygamberi maalesef e, Kur'an'daki Resulü öldürmüş oluruz.
Ya.
Başka bir peygamber inşa etmiş oluruz.
Doğaüstü güçleri olan e, ya da doğanın ona hizmet ettiği, e, diyecekler ki nasıl yani etmiyor muydu? Şimdi biz birisini çok sevdiğimiz zaman ona her türlü şeyi yüklemek istiyoruz. Bir anda göklere çıkarmayı seviyoruz. Eğer en ufak bize zarar dokunduğu zaman da, menfaatimize ters düştüğü zaman da alaşağı etmeyi seviyoruz. Siyasetçilerimize de bunu yapıyoruz, bilim adamlarımıza da bunu yapıyoruz. Dini liderlerimize de bunu yapıyoruz. Peygamberlerimize bile bunu yapıyoruz.
Aynen öyle. Yani bir de şöyle bir şey, ben bu örneği hep veririm. Yani bir makam düşünelim. Allah'ın makamı, peygamberlik makamı ve e, beşer makamından daha aşağı bir makam düşünelim. Yani insanlar maalesef ki peygamberliği öyle bir makama çıkarmışlar ki Allah'ın katına çıkarmışlar. Yani peygamberin üzerinde olmayan vasıfları ona vererek farkında olarak veya olmayarak Allah'ın katına çıkarmışlar.
Çok sevmekten kaynaklanıyor.
Çok sevmekten kaynaklanıyor.
Yani mesela İsa'ya Allah'ın oğlu demişler. Üzeyr'e Allah'ın oğlu demişler.
Oğul demişler. Bizimkiler de Allah'ın sevgilisi demişler.
Habibullah demişler.
Habibullah demişler.
Sevgilisi.
Yani bizler şimdi
Yetmemiş, İsa'ya yaptıklarını da yaptılar.
evet.
Allah eşittir Muhammed diye video var.
Aynen öyle.
Biliyorsun o videoyu mesela.
Var. Biliyorum.
Duygusal olarak anlatıyor. Yani Allah eşittir Muhammed. Çünkü neden? Nuru Muhammed diye bir şey uydurdular. Allah işte hiçbir şey yaratmamışken Nuru Muhammed vardı ve o ışık o Allah'la beraberdi.
Şimdi bizler e, Resulullah'ın e, Allah'ın katına çıkardıkları Resulullah'ı biz şimdi hayır onun üzerinde bunlar yoktu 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 derken zannediyorlar ki biz peygamberi aşağıya çekmeye çalışıyoruz.
Ya.
Oysa ki biz peygamberi aynen öyle.
Ya peygamber düşmanıyız zannediyorlar.
Aslında biz peygamberi peygamberi kendi makamına beşer olan, Allah'ın Resulü olan ve kulu olan olan bir
Gerçekten övgüye layık olan, gerçekten çok fazla e, müminler üzerinde o hassasiyeti olan, onlar için üzülen, e, Allah'ı gerçekten gerektiği gibi tah, e, takdir eden, tesbih eden, Ve mükemmel bir devlet başkanlığı görevi yapan,
üzülen Fazlasına gerek var mı anlattıklarınızın haricinde?
hiç gerek yok. Bunlar zaten onun insan olarak çok güzel bir seviyelerde olan bir insan. Yani bizim tanıyabileceğimiz en üst insan seviyelerinden biri aslında Hazreti Muhammed zaten.
Kesinlikle. Birisi. Yani eğer ki birileri de Resulullah'a tam tersi, yani karalama, kötüleme yapmaya kalktığı zaman da biz şuna diyoruz. Hayır. Yani çünkü biz Kur'an-ı Kerim'de bunu görüyoruz. Yani Saffat suresi otuz yedinci ayette Mecnun bir peygamber diyorlar.
Evet.
Yani Resulullah'a Mecnun dediler, terör dediler, bir sürü şey dediler. Biz onlara da diyoruz ki hayır, o Allah'ın Resulüdür diyoruz.
Peki niye karşı çıkıyorsunuz? Yani mesela ne olacak? Böyle de söylense, abartılsa ne olacak?
Yani işte bu, bunun üzerinden de maalesef ki e, dinden nemalanmak isteyen, e, çok özür dileyerek söylüyorum, her beş parmağın beşi bir değil muhakkak ki, e, hocayım diye geçinen e, kişiler e, bunlardan nemalanıyorlar.
Diyenlere ne dersin?
Böyle duygusallık anlatıp insanların e, altınına, gümüşüne, parasına, e, iffetine bile, namusuna bile göz koyan hoca görünümlü insanlar oluşuyor. Maalesef.
Maalesef, maalesef. Yani ben şunun zararını şöyle görüyorum. Gerçeği sapıtmak için çok konuşur dolandırıcılar. Çok şey anlatırsa gerçek olanı kaçırmak için anlatırlar. Burada da öyle oluyor. Gerçek olanı anlatmak yerine olmayan özelliklerini, vasıflarını ortaya koyarak gerçekte olması gerekeni yok ediyorlar.
Yani aklıma hemen
Tebessüm sadakadır diyen peygamberin o insanlara yaklaşımını, verin, malınızdan verin diyen peygamberin e, yaklaşımını, abartı kıyafetler giymeyerek, normal günlük kıyafetler giyerek abartıya kaçmaması gerektiğini bir Müslümanın anlatmaya e, gereken şeylerin önüne geçtiklerini görüyorum.
hı hı. Hemen aklıma iki üç tane ayet geldi zaten. En'am suresi yüz on ikinci ayette onlar yaldızlı sözler söylerler diye Allah bize bir uyarıda bulunuyor. Daha sonra işte Ali İmran suresi yetmiş sekizde onlar Allah adına bile bile yalan söylerler, dillerini eğip bükerek der. Tevbe suresi otuz dörtte Allah-u Teala yine e, onlar din adamları Allah, e, Allah yolunda harcamazlar, e, altını gümüşü biriktirirler der. Yani bunların zararları işte bu noktada halkı da zararının olduğunu söylüyor.
Aynen öyle. Çok güzel bir sohbetti. Dilinize sağlık, elinize sağlık. Kendinizi de ifade etmiş oldunuz.
Aynen öyle.
Ee, bu konu aslında insanların muzdarip olduğu bir konu. Ama kendilerinin muzdarip olduğunu bilmiyorlar. E, o yüzden bir uyarı olsun bu da.
Hı hı.
Bu konu muzdarip olunan bir konu. Yani bizi e, zarara uğratan bir konu. Biz gerçek değerini verelim. Tabii ki onu övelim. Selat ve selam onun üzerine olsun.
Olsun.
Ee, o bizim peygamberimiz, nebimiz, Resulümüz. Ee, biz onunla Kur'an'ı öğrendik.
Öyle.
Ondan öğrendik. Ee, onun e, anlatmasıyla tevatüren de olsa, yazılı da olsa, hafızlar vasıtasıyla da olsa bize geldi. Ee, onu çok seviyoruz. İnşallah çok daha güzel günlere hep birlikte çıkarız.
İnşallah.
Hayırlı günler olsun.
Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.